Simple present tense. Do, does. Er, are anlamına gelir. Özneden sonra kullanılır. I, they, we, you dan sonra kullanılır. Olumlu, olumsuz ve soru şekilleriyle kullanılır. I, they, we, you dan sonra fiil gelir. Olumsuz cümlede de <clears throat> önce olumsuz artı fiil. Soruda da do başa geliyor ve ondan sonra da fiil geliyor. Not. Olumlu cümlede fiil yalın, olumsuzda don't, soruda da başa gelir. Does. Er, are anlamına gelir. Özneden sonra kullanılır. He, she, it'ten sonra kullanılır yani. Olumlu, olumsuz ve soru şekilleri vardır. He, she, it'ten sonra olumlu cümle ise direkt fiil gelir. Olumsuzdaysa olumsuz artı fiil olur. Soru cümlesi ise does başa gelir. Not. Olumlu cümlede S takısı, olumsuzda doesn't S düşer. Soruda does başa S düşer. Adverbs of frequency. Always daima anlamına gelir. Özneden sonra kullanılır. Usually genellikle anlamına gelir. Özneden sonra kullanılır. Sometimes bazen anlamına gelir. Özneden sonra kullanılır. Often sık sık anlamına gelir. Özneden sonra kullanılır. Never asla anlamına gelir. Özneden sonra kullanılır. Seldom nadiren anlamına gelir. Özneden sonra kullanılır. Kelimeler: Go gitmek, sleep uyumak, drive sürmek, drink içmek, cut kesmek, eat yemek, clean temizlemek, write yazmak, pay ödemek, play oynamak, come gelmek, start başlamak, look bakmak, live yaşamak, learn öğrenmek, fly uçmak, lose kaybetmek, brush dişi fırçalamak, wear giyinmek, win kazanmak, open açmak, speak konuşmak, turn açmak, cry ağlamak, smile gülmek, close kapatmak, sit down oturmak, stand up kalkmak, finish bitirmek, wash yıkamak, think düşünmek, work çalışmak, understand anlamak, watch izlemek, wait beklemek.